Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hediyelerimi açıyorum. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen profilime girip hediyelerimi basıyorum. Galiba 32 hediye var. Bir tanesini yanlış açmıştım. Şundan göstereyim. Yaren Yasemin 12'den böyle bir tişört gelmişti Yunuslu. Hemen yeniden Yaren Yasemin 12'den bir tane daha hediye. Yine aynı. Teşekkür ederim. De giymesem miydi? İsimleri belli olsundur. Ah. Kanka. Ne olur bu bir takımın şeyi, ne olur verme. Oradan rareler verme. Tamam mı? Tamam. Dizi izle. Dizi izle. Bu kim? Abi biri veriyor ama kim olduğunu hiç bilmiyorum. Ya kim bu? Yoksa korkmaya başladım vallahi, bunlar kim? Ay, isteğimi almış galiba. Vallahi çok teşekkür ederim. Galiba şu arkadaşlardan isteğimi almalarını rica ettik galiba. Çünkü Nisa girdi. Galiba. Evet, Nisa girdi galiba, birilerinin neyse de o da başka bir hesap açıp bizim isteğimizi aldı. Teşekkür ederim. Ay çok güzel. Ay çok güzel lan. Vallahi ben şunu çok seviyorum. Vallahi ben bundan bir sürü alacağım. Ya, güzel takımmış. Ok. Şimdi 10.000 SC mi diyor. Galiba 10.000 SC'lik yapmış. Aa, teşekkürler. Kankamdır bak. Bu kesin kankam olabilir. Öyle düşünüyorum ben. Uf, bu da takım, bu da takım, bu da takım. Da kahverengi ne işe yarıyor? Galiba kahverengili bir takım. Tamam. Ya da onun rengini şey yapmayı unutmuş. Kanka, niye siyah beyaz yapıyorsun? Yani olmuyor ki siyah beyaz. Ya artık eski de kaldı değil mi siyah beyaz? Şuna bakın, hiç siyah beyaz var mı? Hepsi komple siyah. Şurada bir pembelik var. Ha, şu var bir siyah beyaz. Bu da var. Çok az bir yerinde. Çok az. Şurada. Ama yine de siyah beyaz o kadar artık piyasada kalmadı diye düşünüyorum ben. Benim düşüncem bu. Yine takım kesin İstek yine. Sefu Hook'tan bir hediye. Galiba yine isteğim bu. Bunların kim olduğunu bilmiyorum. Çünkü ben hiç artık yani 11 seyircilik yapmayı artık bıraktım yani. Yine ciddi hesaptan çekiyorum. Evet. Öbür video gerçekten, öbür hediyelerin videosu gerçekten çok kötü olmuş. Hiç konuşmamışım şimdi. O zaman gerçekten moralim bozuktu ama. Neden olduğunu sormayın. Yani cevap veremeyeceğim bunun için. Ay güzel güzel takımlar. Ay çok güzel. Ben çok beğeniyorum. A, F, V, N, K, M, H, Z. <laughs> Okuyamadım. Okuyamadım. Tamam. Yine o şu kızdan, Sefuh'tandı galiba. Ya da değildi, bilmiyorum. Okey. Ya bir şey diyeceğim. İki renk güzel oluyor değil mi yani? Mesela üç renk de güzel mesela. Bakın. Evet, bence güzel. Kanka bundan bir tane daha var ya. Ne yaptın kız? Her neyse. Aa, yine daha ama. Galiba kankam istekleri süper takımlar yapmış yani. Süper takımlar yapmış. Bayıldım. Aa, üç renk dedim. Yo, dört renk la bu. Oha. Oha. Dört renk. Kanka süper yapmışsın. Kanka süper. Şu kadar şeyden süper çıktı. Hadi yolların sonuna kalıyoruz arkadaşlar. Ay <laughs> çok gıcıktım. Biraz short bozdu gibi ama olsun, güzel. Kanka acaba niye siyah yapmadın? Bir şu siyah çıkacak. Kafasında bir tane bir şey olacak. Olmaz herhalde. Kolye mi? Bel. Bel şeyi. Tamam. Bu arada yazı geldi. Göstereyim. Bakın. Ay güzel takım aslında, ben. Şimdi hediyelerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.